Araştırmacı gazeteci Necmettin Turan yine çok enteresan bir konuyla karşıma geldi. Biz de bu videoyu yapma fikrini Necmettin sayesinde bir eyleme dökelim dedik. Sizin karşınıza geçtik yine.
Türkçe dublajlı oyunların ne kadar çok sevildiğini hepimiz biliyoruz. İlk Türkçe dublajlı oyun hangisiydi acaba sorusuna cevap verelim dedik. Uğur, senin Türkçe dublaj deyince aklına gelen ilk oyun hangisi mesela?
Crysis.
Crysis.
<laughs>
Crysis ne zaman çıktı? on üç Kasım iki bin yedi yılında çıktı.
iki bin yedi.
Ve o zamanlar gerçekten hem grafikleriyle hem oynanışıyla hem de o Türkçe dublajıyla bizleri gerçekten mest etti. Kendine hayran bıraktı. Aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen hala o Crysis'i konuşuyoruz. Ama Crysis'tan bir hafta önce hemen hemen on dokuz Kasım iki bin yedi yılında Uncharted Sony tarafından çıkartılmıştı ve o da Türkçe dublajla çıkmıştı.
Bir de benim en net hatırladığım Killzone vardı. Orada da çok kaliteli bir dublaj vardı. iki bin on üç yılında çıkmış olan Shadow of Fall. O da benim çok hoşuma gitmişti mesela.
Çok güzel bir bilgi verdin. Çok teşekkür ediyorum ama biz hani geriye doğru gidiyoruz ya. Hani zaten iki bin yediden başladık, iki bin on üçe dönmenin pek bir manası yok. Bizim daha geriye gitmemiz lazım.
Gideceğiz. Bu videoda gideceğiz. Derinliklerine ineceğiz.
Şimdi biraz daha geri gidelim. iki bin altı, yirmi altı Aralık tarihine gitmemiz lazım. O zaman da Kabus yirmi iki vardı mesela. İlk Türk oyunlarından böyle aksiyon macera türünde ilk Türk oyunlarından bir tanesiydi. Ufak bir bilgi verelim. Şu an Kabus yirmi ikinin geliştiricileri yeni bir oyun yapıyorlar. Çok da enfes duruyor. Bununla alakalı videolar da şu an YouTube'da dönüyordur. Evet, herkes bunu konuşurken biz ne yapıyoruz? Yine farklılık yapıp farklı bir konuyu konuşuyoruz. O da ayrı bir dipnot olsun.
Bir tık daha geriye gidelim istiyorsan. Pusu var bir de.
Evet, Pusu'da iki bin beş yılında çıkmıştı. Ama bunlar, e, hem tarih olarak öncesinde çıkan başka oyunlar da var hem de Türk oyunları. Biz biraz daha böyle globalde çıkmış Türkçe dublaj var mı yok mu ona bakmamız lazım. Şimdi bu olay ilk nereden çıktı? O hemen ona da bir değinelim. Ne olduğu bilinmeyen kanalı hepimiz biliyoruzdur. E, en azından oyun severlerin muhakkak takip etmesi gerektiğini düşündüğüm kanallardan biridir. Kendine has bir üslubu ve stili vardır. Kendisine de buradan selam ederiz. Kendisi bir video yapmıştı. iki bin üç yılında çıkan oyunlar videosu yapmıştı ve orada Lord of the Rings, The War of the Ring oyununa geldiği zaman şöyle bir dipnot verdi bana orada. Yani bizlere işte ilk Türkçe dublajlı oyun olarak bu oyun çıktı diye de bir bilgi verdi.
Ben hep Crysis'i ilk defa Türkçe dublaj olarak çıkan yabancı oyun olarak biliyordum da aslında bu oyun War of the Ring'miş.
Çok dikkatimi çekti bu bilgi çünkü çok net bir bilgiye benziyordu. Ben önce oyun hakikaten Türkçe dublaj mı değil mi diye onu bir indirdim. Bayağı bir uğraştırdı beni.
Gökyüzü altındaki elf kralları için üç yüz.
Oynadım, baktım evet Türkçe dublajlı bir oyun. Böyle karakterler Age of Empires'teki gibi emret yaparım komutunda gider ilerliyor ama aynı zamanda hikaye anlatımı da Türkçe dublajlı olmasından dolayı bir tık daha ileri versiyondu.
Taş sokaklarındaki yüce efendiler için yedi. Ölmeye mahkum olan fani insanlar için dokuz.
Bu oyunda mesela iki bin üç yılında çıktı. E peki onun öncesinde çıkan başka oyun yok mu Türkçe dublaja sahip oyunlar diye araştırmayı daha da devam ettirme gereği hissettim. Asıl olay buradan sonra başlıyor zaten.
Hemen akabinde de şunu buldum. yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Age of Empires iki.
Evet, Age of'ta bir Türkçe dublaj vardı ama o Türkçe dublaj emret yaparımdan ileriye giden bir Türkçe dublaj değildi. Haliyle evet buraya koyduk ama yani çok da aslında geçerliliği olan bir dublaj oyunu değildi. O yüzden benim biraz daha geriye gitmem gerekiyordu.
Çok kısa bir anımı anlatacağım bununla ilgili. Biz eskiden Counter'daki kaynak dosyalarına giriyordum ben. Oradaki sesleri, bomba atıyorum seslerini falan kendi mikrofondan kaydedip o şekilde ayarlıyordum.
Bayağı da bir popüler olmuştu. İlk böyle abimlere falan oynatmıştım. Bayağı şaşırmışlardı o zaman.
Evet, bunu yapan birkaç kişi daha var tanıdığım. Ama biz orijinal Türkçe dublajlı oyunlardan bahsediyoruz. Şimdi araştırma derinleşince bizim yaş arada kaynadı ister istemez. Çünkü doksan yedi doksan dokuz yıllarına gelmeye başladık. E burada da haliyle hemen kime başvurduk? Sinan abi. Hemen mesaj attım Sinan abiye. Dedim meşguldü şimdi aramayayım, rahatsız etmeyeyim. Dedim Sinan abi böyle böyle bir konu var. Bununla alakalı bir video yapacağım. Sen bilirsin. <laughs>
Kime soracağız? Adam hem çok eski hem de bilmediği oyun yok. Geçen yayın yaptık ya şeyle ilgili.
Canlı yayında, retro oyunlarda çok muazzam bilgiler verdi.
Canlı yayında yani. Açıyoruz abi diyor bu oyun. Açıyoruz bu oyun diyor. Tak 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 söylüyor. A, oynamasa bile hani adamın şeyi var.
Külliyatı çok geniş.
Külliyatı, görsel hafızası da çok iyi yani.
Dedim Sinan abi ilk Türkçe dublajlı oyun hangisi? Dedi ki o da başka konu mu kalmadı oğlum? Hani millet bak o kadar güzel videolar yapıyor.
<laughs>
Sen niye bu kadar geriye gitmeye hevesin var? Dedim orayı karıştırma.
Ya dedi işim başımdan aşkın, bırakın beni, yeni oyun yayınlayacağız, onunla uğraşıyorum dedi. Abi tamam o zaman bize de bir key gönder, biz de bakalım nasıl olmuş oyun, sana bir feedback yapalım dedik. O da sağ olsun Inn Tycoon yeni bir taverna oyunu çıkacak, devamını sen dile getir.
on iki Temmuz'da inşallah bir kaza bela olmazsa bu videonun yayınlandığı tarihte bir prolog versiyonu zaten yayınlanacak. Ben öncesinde oyunu bir oynadım. Bayağı bir oynadım bu arada. on saate yakın bir devirdim.
Emcükledi yine.
Normalde hiç tarzım olmayan bir oyun. Hem simülasyon vari bir oynanışı var hem de böyle başında durman gerekiyormuş gibi bir olay var. Çünkü bir taverna var. O tavernayı işletiyorsun. İşte alanını büyütüyorsun. Masa koyuyorsun. Garson çağırıyorsun. Orada mutfağını geliştiriyorsun. Aşçını getiriyorsun. Yemek yapıyorsun. Müşteriler geliyor. Müşterileri memnun etmen gerekiyor. Servisi hızlı sunman gerekiyor. Oyun durmadan böyle hızlanmaya başlıyor. Ben ilk oynadığımda on üçüncü gün iflas ettim. Dedim ki bu ne lan dedim. Böyle bunu da oyna Necmettin. Hani tamam Souls falan oynamıyoruz ama bunu da oyna dedim. Yeni bir oyun daha başlattım. Hacı bir oynadım. Hacı şu an yüz ellinci güne kadar gittim. En son oyunun kaynak dosyalarına zarar verecek noktaya kadar ilerledim. Ama gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir oyun olduğunu oynadıkça anlıyorsun. Eğlenceli, müzikleri de güzeldir, atmosferi de güzeldir. Animasyonlar gerçekten bu oyuna göre gayet güzel. Yapanın ve yayınlayanın ellerine kollarına sağlık. Güzel bir oyundu. Buradan da tavsiyemizi yapalım. Sinan abi evet tavsiyeyi yaptık. Oyunu oynadık. Ver artık şu bilgileri dedim. Sağ olsun o da dedi ki benim aklıma ilk gelen oyun Byzantine diye bir oyun olduğunu söyledi. Oyunu ben de hatırlıyordum böyle. Bir gazeteciyi kontrol ediyoruz. İstanbul'a geliyor ve geldiği andan itibaren bir cinayetin ortasında kendini buluyor ve bu cinayeti çözmeye çalışıyor. İnteraktif bir oyun gibi. Gerçek görüntüler kullanmışlar. İstanbul'un böyle silüetini kamerayla çekmişler. Oyuna aktarmışlar. Türkçe dublajı var. Çok güzel bir oyundu dönemine göre.
Kaçırdığımız oyunlardan biri bence ya. Ben kendi adıma şu an öyle düşündüm yani.
Bir yıl içinde dört kez vizeniz iptal edilmiş. Nedir bu? Sorun yaratmakta özel bir yetenek mi? İnanın bana, şu eski dostunuz Emre sizin anlattığınız gibi bir adam değil.
Dedim Sinan abi güzel bu oyun hoş. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıktı. Ama sen biraz daha bir zorla be. Hani
Bir yokluklara in bir sen eskiye bir git, o bir kazı şunun dibini bir kazı dedin değil mi?
abi kazıdık kazıdık bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar gelmeyi başardık.
İyi gelmişsin.
Dedi ki Necmettin Dreams diye bir oyun vardı. Yanlış hatırlamıyorsam benim bildiğim en azından ki Sinan abi öyle diyorsa öyledir.
İlk çıkan Türkçe dublajlı oyun oydu. Tamam abi ben bir araştırayım dedim. Dreams diye Google'a bir yazdım. Abi o PlayStation dördün Dreams olayı vardı ya, böyle kendi oyunu yapıyordun.
Evet, evet.
O çıktı, filmler çıktı, diziler çıktı. Dedim Sinan abi burada bir enayilik var. Bulamıyoruz. Bunun hani tam belli ki başka bir ismi daha var. Nedir ne değildir? Şu bilgiyi verdi. Bak adamdaki hafızaya bak. doksan sekiz yılının Eylül ayında Level dergisine ilk girdiğimde hediye ettiğim oyundu bu Dreams dedi.
Oo, sen gittin sonra doksan sekiz yılındaki Level dergisini mi buldun?
Aynen öyle. Dijital versiyonunu buldum. Oradan oyunun ismini buldum. Oradan oyunun ne olduğunu buldum. İyi dedim Sinan abi, tamam her şey güzel. Oyun hakkından bahsedebiliriz dedim. Şöyle bir şüpheye düştü. Necmettin dedi oyunda diyalog var mıydı yok muydu bilmiyorum dedi. Zehre bak şimdi.
Sen sonra ne yaptın tabii ki? Bu oyunu buldun. Oyunu indirdin. Oynadın.
Oynayamadım.
Oynayamadın.
Çünkü o, o zamanlar oyunlar her bölgeye özel bir versiyonla çıkıyordu. İşte Amerika versiyonu farklı, Avrupa versiyonu farklı, Japonya versiyonu farklı.
Ha.
Dreams to Reality, yani düşlerden gerçeğe Türkiye özel ayrı bir versiyon çıkartmışlar. Abi onu ayrı bir buldum. Yükledim. ROMs yüklemen gerekiyor, emülatör kurman gerekiyor. Emülatör kurdum. Dırlar mırlar abi kafa allak bullak oldu.
doksan sekiz abi yani Windows doksan yedi yani.
doksan yedi.
<laughs> Windows doksan sekiz vardı düşün yani.
Velhasılı kelam oyunu bir şekilde kurduk, açtık ve oynamaya başladık. Evet, oyun gerçekten Türkçe dublajlı.
Var mıymış?
Türkçe dublajı var, diyalogları var.
Diyalog halinde mi yoksa yine Age of Empires tarzı bir şey mi?
Yok yok diyalog diyalog. Mesela bir orada N P C karakterleri var. Gidiyorsun yanına. Diyor yanlış hatırlamıyorsam işte ben mavi cinim diyor. İşte mavi cinler diyarına hoş geldin mi diyordu. Orada hani bir cinler var, orada konuşuyorlar. Araştırmaya devam et. Doğru yoldasın. Ha şimdi doğru yolu buldun. Hadi şimdi şuraya git gibisine.
Araştır, araştır, biraz daha araştır.
Bizim gibi mavi cinlerin her zaman sana söyleyecek şeyleri vardır. Biz çok yardımseveriz, anlıyorsun değil mi? Ha, çünkü biz ucu sivri şapkalar giyeriz.
Oh, yolunu buldun. Düşler dünyasına. Bu çok şaşırtıcı bir şey. Sende büyük güçler olmalı. Tabii ki bunların keşfedilmesi gerek.
Güzel de bir dublajı vardı. Fena değildi dönemine göre.
Ama e, tabii ki o yıllarda düşünsene, o yıllarda oyunlarda ses daha yeni yeni gelmiş yani. Düşün yani. İnanılmaz farklı bir deneyim senin için ve Türk bir oyuncu olarak yani bizim için çok farklı bir boyutta değil mi? Yani o zaman ben bunu keşfetmiş olsaydım muhtemelen kafayı yerdim.
Aynen öyle. Bir de oyun da güzeldi. Fena değildi. Böyle gerçeküstü sürrealist bir oynanışa sahipti.
Bence seni burada birazcık kendine çeken Türkçe dublajı olmuştur diye düşünüyorum.
Orası öyle ama hani oyunu dönemine göre değerlendirdiğin zaman uçan bir karakterin var. Böyle farklı diyarlara gidiyorsun. Bulmacalar çözüyorsun. İyi kötü bir aksiyonu var. Fena değildi. Tabii dönemine göre değerlendirmek lazım. Onu Sinan abiye sorun, değerlendirsin. Toparlayacak olursak ilk Türkçe dublajlı oyunun Lord of the Rings olmadığını, Dreams to Reality olduğunu biz en azından bulduk. Eğer bizim tezimizi de çürütecek olan arkadaşlar varsa, hayır ilk Türkçe dublajlı oyun Dreams to Reality değil aslında buydu, şu yılda çıktı, Türkçe dublajı vardı diyorsanız yorumlar kısmına muhakkak yazın. Bir de onu araştıralım, bir de ona özel bir video çekelim.
Siz bu tezimizi antitezinizle çürütene kadar şu anki kabul edilen en gerçekçi bilgi ilk Türkçe dublajlı oyun olarak bu oyun arkadaşlar. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın.
Evet, uzmanlara sorduk, gerekli cevapları aldık.
<laughs>
Sizin de eğer böyle değişik fikirleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın.
Bizim işimizi farklı bir şeyler yapmak seviyoruz.
Ya biz öyle herkesin yaptığı şeyi yaptığımız zaman zaten dikkat çekmiyor. Bizim de hoşumuza gitmiyor. Ama böyle değişik şeyler yaptığımız zaman bizim de hoşumuza giden şey olduğu zaman
Konuşurken keyif alıyoruz aslında. Sohbet ederken hoşumuza gidiyor ya.
kesinlikle öyle. O zaman ne diyoruz?
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye Türkçe dublajı değişebilir.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.